Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte peynirli makarna yapacağız. Şimdi buna peynirinizi alıyorsunuz. Ondan sonra burada bir tane kesicimiz var. Şunu alıyorsunuz. Peynire şöyle şöyle ittiriyorsunuz. Ya, dur, düzgün koyuyorsunuz. Bekle, yapıyorum şimdi. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Biraz sıkıyorsunuz. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Bak, yapınca da peynirler aşağı dökülüyor. Böyle kalıyor orada. Sonra makarnaya atıyorsunuz. Bu videoya çok çok like gelirse size de bir like kalbi atarım. Hem de çok video çekerim. Sizi seviyorum. Şimdi biz işimize bakalım. Şöyle şöyle yapıyoruz. Ondan sonra. Sizi de seviyorum zaten. Yani üzülmenize gerek yok. Kimse maalesef kimseyi seviyorum, herkesi de. Sizi de seviyorum. Hoşça kalın.